Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini tutuyorsun?
Spiderman.
Merhaba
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 arkadaşlar.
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 Yüzen Taverna'nın yeni bir...
Yüzen Taverna'nın
Aa arkadaşlar ama böyle olmuyor.
Doğru.
Birimiz yapalım girişi ya.
Tamam kardeşim.
tamam.
Yüzen Taverna'nın yeni
Taverna'nın
Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz.
bir bölümüne daha hoş Ayda. Abi ne oluyor ya? Ben yapayım arkadaşlar girişi. Olur mu?
olur olur kanka.
Tamam abi.
İzninizle.
<laughs>
Tamam o zaman. Evet, Yüzen Taverna'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Örümcek Adam 2002 yapımı olan Örümcek Adam'ın ilk filmini ele alacağız Yüzen Taverna'mızda. Haydi başlayalım.
Let's go.
Evet, Örümcek Adam 2002 yapımı olan bir film. Yönetmeni Sam Raimi. Filmin bütçesi 139 milyon euro. Ha, bu arada bugün aramızda yeni katılan bir isim var, Mustafa.
Merhaba arkadaşlar.
Uralcan'ı da zaten bir önceki videodan tanıyorsunuz arkadaşlar. Evet Ural, konu hakkında biraz, Spider-Man'in öyküsü hakkında biraz bahsetmek ister misin Ural?
Tabii ki Mithat. Bu filmde ilk Spider-Man film serisinin ilk filmi bildiğiniz gibi. Ben eski bir film olmasına rağmen görsel efekt olarak gayet beğendiğim bir film olduğunu söylemem lazım. Gayet başarılı bulduğum sahneleri var. Filmimiz klasik olarak Spider-Man'in doğuş hikayesiyle başlıyor.
Aynen.
Filmimizde klasik olarak şeyden başlıyor. Daha Örümcek Adam olmamışken Peter Parker'ın hayatından başlıyor. Peter Parker hepimiz gibi sıradan, daha önce kendi videomda da dediğim gibi, benim olduğum videoda dediğim gibi halkın içinden bir insan. Bunu filmde direktman bunu yansıtarak başlıyorlar. Okul hayatı, arkadaş çevresi, ailesi. İlk olarak bununla başlıyorlar. Bir aile ortamıyla başlıyor. Ondan sonra filmde bildiğiniz gibi Spider-Man'in zaten bu hikayesinin klasikleşmiş tarafı örümcek tarafından ısırılıyor.
Nasıl bir örümcek peki bu? Mustafa, senin bilgin var mı bu örümcek hakkında?
Abi yani tek bot darbesiyle ölebilecek bir örümcek.
<laughs>
Ama işte yani nasıl bir şeyse yani bizim Peter uçuyor yani havalarda falan uçuyor.
Filmde bunu böyle vermişler ama hani örümcek ve üstten o tam böyle fotoğraf çekerken ki sevdiği kızın fotoğrafını çekiyor. O sırada zaten çok bir aklı da havada. O sırada örümcek tavandan eline konuyor ve ısırıp gidiyor. Ki benim filmde en sinir olduğum kısım da örümceğin ısırıp gitmesi. Hani sonra örümceğe ne oldu?
He, harbiden he.
Yani bu bir soru işareti. Bu bir soru işareti olarak mesela bunu bundan sonraki film serisinde çok güzel vermişlerdi. Örümceğin ensesinde örümceğin şeyini buluyordu. Ölmüş halini buluyordu mesela bir sonraki film serisinde.
He.
Onu güzel düşünmüşler. Ama bu film serisinde bunu düşünmemişler. Örümceğe ne oldu sorusu insanların kafasında soru işareti olarak kalıyor. Bu benim beğenmediğim bir yönüydü filmin. Beğendiğim yönlerine gelecek olursak Örümcek Adam'ın halk içinden bizim tarafımızdan Bizim içimizden geldiğini ve onun da hayatında zorluklar olduğunu en iyi yansıtan film bu. Ki diğer filmlerde bu bence değinilmeyen, çok göz ardı edilen bir şey. Bu filmlerde, bu ilk üçlemede bu en iyi şekilde anlatılmış. Benim fikrim bu yönde bu konuda. Bizim Peter örümcek tarafından ısırıldıktan sonra ilk gecesini çok kötü geçiriyor. Kabuslar, rüyalar. Ki oraya bir şey de koymuşlar, sahneler koymuşlar. Böyle DNA değişiklikleri olan, böyle DNA'nın kopma sahneleri falan, çok güzel şeyler koymuşlar. Ki benim müziklerini de çok sevdiğim film. Müziklerde de aynı şekilde çok güzel bir şekilde yansıtmışlar. Böyle devam ederken ilk geceyi geçiriyor ve sabah, yani ben de aynı şekilde gözlük takan biri olarak sabah ilk işim gözlüğümü takmak oluyor. Ve aynı şekilde Peter gözlüğünü taktığı zaman bir şey fark ediyor. Net değil, bulanık görüyor. Gözlüğü çıkardığı zaman netleşiyor. Yani görme bozukluğu iyileşiyor. Aksine görüşü mükemmelleşiyor. Normal bir görüş de değil, mükemmel bir görüş kazanıyor. Ondan sonra fark ettiyseniz bir dahaki sahnede aynada vücuduna bakıyor. Vücudunun kaslandığını ve güçlendiğini fark ediyor.
Bre bravo.
Sana böyle bir şey olsa ne yapardın Mustafa?
Abi ne yapardım, hemen doğru sahile bir plaja falan giderdim.
<laughs>
Adam bir gecede bastı. Ne var ne yok yani protein tozu mu aldı ne yaptı?
Amino asidi bastım taş gibiyim. Ondan sonra zaten kaslandıktan sonra daha bir kendini iyi hissediyor. Kendini ki böyle bir durum olsa hem gözlüğümü bırakıyorum hem de kaslanıyorum. Ben de kendimi iyi hissederim. Bu özgüvenle sevgilisi ya da sevgilisi değil de hoşlandığı kızı etkilemeye çalışıyor, Mary Jane.
Adam Ben amcayla May halanın yanından geçiyor duvardan yürüyerek. <laughs> Onlar da hiç yadırgamıyor.
Aynen. <laughs>
Aha, aynen.
Onu görmüyorlar ama arkaları dönük o sırada. O sahneyi görmüyorlar.
Doğru.
Peter sevdiği kızı etkilemek için spor araba almak istiyor. Ama hani bizim gibi öğrenci adamı o da, hani peynire kafa atıyor. Ne yapacak? Bir dövüş şeyi buluyor. Turnuvası ama yasa dışı.
Kafes dövüşü gibi aynen.
Aynen kafes dövüşü. Evden kütüphaneye diye çıkıyor ve hani Ben amca onu bırakmak için ısrarcı oluyor. Ve sonra Ben amca onu kütüphaneye bırakıyor ama Peter kütüphaneye gitmiyor.
Heh. Amca amca sen doyur evinde bak adam olacak diye kütüphaneye götür. Amına tövbe ya.
Aynı zamanda Ben amca o meşhur ve bütün seriye yön verecek olan sözünü de o arabada söylüyor. Büyük güç büyük sorumluluk getirir.
Vay.
Bre.
Adam derinden vurmuş çıkarmış masa yani. Daha yapacak bir şey yok o konuda.
Tabii 5 dakika sonra da ölüyor değil mi ben amca?
<laughs> O zaman içinden geçirdiği şey şu. Ama Peter gücünü s**eyim.
<laughs> Sana verdiğim ekmeklerin, <laughs> yemeklerin.
<laughs> İçinden geçirdiği budur herhalde. <laughs> Neyse bu Peter kafes dövüşünde giriyor rakibine karşı. Rakibi de testere dedikleri, yani insanları ringde bir nevi öldüren, öldüresiye döven bir insan. Bu adama karşı ilk olarak ringe geliyor ve korkak bir şekilde dövüşüyor. Daha doğrusu dövüşüyor demeyeyim. Ondan ilk başlarda kaçıyor. Kendisini tellere falan atıyor.
Aynen.
Ondan sonra adamı bir iki vuruşta indiriyor. Sonra parasını almak için bu dövüşün patronuna gidiyor. Düzenleyen arkadaşı yanına gidiyor. Ona yani deyim yerindeyse masaya 10 dolar atıp ya bunu al ya git diyor. İlanda sözü edilen o yüklü miktarı vermiyor kendisine.
Bu şey değil mi ya bizim sektör değil mi?
Aynen kardeşim, bizim sektör.
<laughs>
10 liraya logo.
Şimdi bedavaya yap.
<laughs> Tabii kardeşim.
Biz sana daha sonra çok iş veririz.
Aynen. Kesin o işler gelir.
Heh, ya.
<laughs> Hemen şeyden çıkarken, o şerefsiz adamın ofisinden çıkarken içeriye bir adam giriyor. O adam meğersem soyguncuymuş. O adamın masada duran paralarını bir güzel hacılıyor. O sırada asansöre koşuyor. Peter de asansörü çağırmıştı. Asansör açılıyor. Adam Peter'ın yanından geçip asansöre giriyor. Asansörün kapısı kapanıyor, iniyor. Sonra bu dövüşlerin patronu da geliyor, diyor ki sen onu istesen paramparça ederdin, niye durdurmadın? Ve o da az önce adamın onu içeride söylediği sözü tekrarlıyor. Benim problemim değil. Bence çok haklıydı ama sonra ne yazık ki haklılığı ortadan kalkıyor. O asansörde yol verdiği, durdurmadığı adam aşağıya inip kaçmak için bir şeye ihtiyacı var. Kaçış arabasına ihtiyacı var ve o sırada Peter'ı bekleyen, Peter'ın ders çalışmasını bitirip gelmesini bekleyen Ben amcanın arabasını almaya çalışıyor. Ben amca direniyor ve o adam Ben amcayı sokak ortasına vuruyor. Peter dışarı çıktığı zaman daire içinde bir kalabalık görüyor. Dairenin hemen merak ediyor acaba insanlar neye bakıyor diye. Ve Ben amcayı görüyor. Ben amca son nefesini vermek üzere. Aynı şekilde Peter'a o meşhur sözünü söylüyor. Büyük güç büyük sorumluluk getirir ve gözyaşları içinde Ben amcayı kaybediyoruz. Adam resmen bok yoluna gitti yani.
O da o sanki bilmiyor değil mi şey olduğunu falan.
Bok yoluna gitti adam.
Ben hatırlayamadım şimdi ama.
Yok, örümcek adam olduğunu bilmiyor.
Hani sürekli bu söz böyle tekrarlamak falan sanki biliyormuş gibi. Kain mi bu?
<laughs> Bu sözü söylemesinin sebebi aslında Flash Thompson'la geçen bir kavga. Okulda Flash Thompson'la bir kavga oluyor. Peter onu tek yumrukta yere seriyor.
Ha, doğru doğru.
Bunun üzerine söylediği bir söz.
Aynen.
Peter'ın
Bu kendini keşfetmeye başladığı zaman değil mi?
aynen evet.
Aynen. Av fışkırtıyor şeye doğru. Yemek tabağını.
Evet. Ve bu olaydan sonra Örümcek Adam asıl Örümcek Adam'a dönüşüyor. Yani o mahallemizin dostu Örümcek Adam sloganı altındaki Örümcek Adam'a dönüşüyor. Ve tabii ki de her filmde olduğu gibi bu filmde de bir kötü adam lazım. Büyük bir kötü adam lazım.
Çizgi romanlarda Örümcek Adam'ın yani milyonlarca düşmanı var. En büyük düşmanlarından birisi de Kingpin. Ben bu filmde şahsen Kingpin'i beklerdim ama Kingpin'i kullanmamışlar. Onun yerine Yeşil Goblin'i kullanmışlar.
Norman Osborn.
Evet. Harry Osborn da Peter'ın en iyi arkadaşı ve babası, en büyük düşmanı oluyor. Ama ben filmin sonuna direkt atlıyor gibi olacağım ama Osborn'un ölmesi bence çok yanlış bir karardı.
Neden?
Çünkü Harry Osborn çizgi romanda şu andaki günümüzdeki Marvel evreninde Patriot olan karakterin orijinali aslında.
Hmm.
American Patriot o şu andaki filmlerde oynayan siyahi arkadaşımız değil. Normalde Norman Osborn.
Aa.
Yani çizgi romanlarda böyle. Aynı zamanda Norman Osborn daha hani bu giysi giyiyor o filmde ama gerçek bir gobline dönüştüğü şeyler bile var. Yani gerçek bir canavara dönüştüğü DNA olarak dönüştüğü şeyleri, versiyonları bile var Doktor Octavius yüzünden.
Hmm.
Yani böyle şeyleri bile varken böyle büyük bir karakteri harcamaları bence yanlıştı ilk filmden. Ölmesi yanlıştı sonda.
Yani biraz belki ilk film falan olduğu için böyle.
Aynı zamanda ölme sahnesi de saçma abi. Hani sen tam kolundan planörü çağırdın sinsice. Diyelim ki hani Peter onu hissetmedi örümcek hisleriyle. Geldi deşti Peter'ı. O tam işte planör devam edecek, seni de deşecek, ikiniz de öleceksiniz. Çok çok affedersiniz de ben senin yapacağın planını a**ayım yani. Sen o kadar büyümüşsün, hani iş adamı olmuşsun, şey olmuşsun. Hani o kadar zeki adamsın, bunu mu düşünemiyorsun yani? O da benim saçmama giden bir konu ve filmdeki en büyük saçmalığı sizinle paylaşıyorum. Ağların Peter'ın kolunun içinden çıkması.
Aynen o çok kötü abi ya.
Yani ne yapıyorsun? Kolundan <laughs> atıyorsun. Onu öyle ya.
Normalde şey sanırım. A cihazı var.
Aynen, kendi hani zekasıyla yarattı ki Peter Parker bir dahi. Hani zaten bunu çizgi romanda çok gösteriyor. Bu ağ atıcıları, örümcek vericileri, Shield Akademi'de ders vermesi. Kendisi bir dahi. Yaptığı cihazlar mesela Doktor Octavius'un birçok işini durdurmada onun cihazlarını hackleyerek veya yeniden programlayarak çeşitli şeyler yapması, DNA ile uğraşması. Çok büyük bir dahi. İlk film üçlemesinin hepsinde bunun ne yazık ki geri plana itilmiş. Bu beni üzen konularda aynı zamanda.
Çok basit kalmış değil mi?
Yani Spider-Man sanki hani normal bir adammış. Tamam, zaten normal bir adam gerçekte de.
Sadece örümcek sanki.
Aynen, örümcek ısırdı Spider-Man oldu. Hayır, işte Peter Parker ondan önce de hani önemli bir şeydi.
Bir de normalde çizgi romanlarda şey sanırım. Çizgi romanda olduğunun farkında seyirciyle falan konuşuyor diye biliyorum ben.
Aynen doğru. Dördüncü duvarı yıkabilen 2-3 Marvel karakterinden birisi. Deadpool bunun en büyük örneği ama Örümcek Adam da seyirciyle konuşmasıyla, ki Örümcek Adam'ın en büyük şeylerinden biri de zaten düşük çenesi.
Hmm.
Ona bu yüzden çok fazla lakap takmışlığı var.
Kötü adamların, düşmanlarının A kafa gibi. Yani bitmeyen bir şeyi var. Çenesi var. Hem seyirciyle hem düşmanıyla hem olduğu yerde sürekli konuşan, kendi kendine konuşan bir adam. Ama boş yapmıyor. En büyük şeyi o. Boş yapmıyor. Adam dolu konuşuyor.
Peki arkadaşlar, Mary Jane'i nasıl buldunuz filmdeki?
Mary Jane.
Mustafa'nın bu konuda iyi fikirleri var.
Mary Jane abi ilk filmde yollu değil.
<laughs> İyi oldu zaten abi.
Yani böyle oraya buraya yanlayan değil yani. Zaten hani şöyle değil. Onun bunun arabasında yine geziyor da hani ufaktan hafiften <laughs> var yani.
Kardeşim orası Türkiye değil Amerika ya.
<laughs> Ya sen onu bir de ikinci filmde gör.
Kardeşim ben bu görüşüne hiçbir zaman katılmayacağım. Mary Jane'in tek ölümsüz aşkı Peter Parker'dır. Hadi eyvallah.
Öyle ama ikinci filmde masalarda geziyor karı yani.
Yok kardeşim, sonuçta kadın orada sonuçta nişanlanıyor.
İşte tabii
Nişanlısını terk ediyor aşkı için.
burada şimdi biraz Peter'ın da şeyi var. Hani yok biz seninle olamayız. Hayatım ben kahramanım. Onu gidiyorum kurtarıyorum. Nasıl akşam eve geleyim? Hep böyle takılıyor karıya. E karı da ne yapsın şimdi yani? Aranıyor.
Ben öyle takıldığını düşünmüyorum kesinlikle. Aksine Peter hani onun için bir sonraki filmde hani Spider-Man olmayı bırakabilecek kadar onu çok sevdiğini düşünüyorum ben.
Ya Ural, karıyı bir s**medik. Affedersin.
<laughs> Kardeşim şimdi sen nasıl konuşuyorsun? Tam çok güzel kadındır ama bacımızdır. Yengemiz o. Spider-Man hanımı o.
Bir de burada bir not. Bu Batman'in koyayım ben.
<laughs> Hayda.
Hayda. Ne alaka abi, ne oluyor ya?
Ufuk. Ufuk'u çağırıyorum.
Tamam mı? Bak yorumlarda şimdi ben Batman linci falan yerim burada.
Ufuk'u çağırıyorum.
O linci edenlerin de linçliyim burada.
<laughs> Yani ne oluyor? Niye şimdi Mary Jane'den Batman'e nasıl atladık?
Bu ayrı film. Bugün Ekşi Sözlük'te birkaç tane şey okudum. Ondan sinirlendim. Bunu da araya ekleyeyim dedim yani. Batman adam falan değildir.
Ufuk ağla.
Abi niye? O da kurtarıyor adaletin savunucusu.
Adaletin zengin köpeği.
Hayda.
Yani öyle yani öteki adam bak bir de hangi filmde biniyordu be? Metroya bindi Spiderman ama koyayım.
Kanka
Şeyle dövüşürken ikinci filminde.
Spider-Man aslında bütün film serilerinde bir trene, metroya, otobüse biniyor. Adam toplu taşıma seviyor.
Heh. Adam neredeyse onu bunu kurtarmaya halk otobüsüyle gidecek adam.
<laughs> Tabii oğlum, adam öğrenci adam ilk filmlerde. İlk üçlemede öğrenci adam. Tabii taksiye maksiye binecek parası yok tabii.
Yani hani o da biraz saçma. Şimdi ikinci filmde falan şeyle ikincide mi dağıtıyordu? Pizza falan dağıtıyordu bu.
Aynen ikincide çünkü kanka bu şeydedir. Amerikalılarda genellikle çocuklar şey bitirince, liseyi bitirince yani genellikle bir şeye giriyorlar, işe giriyor. Orada erken çalışma yani erken bir reşit olma, erken eve çıkma, erken bir ev araba alma şeyleri var onların. Yani bu filmde bu yansıtılmış. O da tabii ki de Ben amca öldüğü için yani ailenin çalışan biri öldüğü için o da May halasına ve eve bakmak için Bir işe giriyor kendine de bakabilmek için. Kendi zaten ayrı eve çıkıyor. Önce birinci filmde Harry Osborn'la ayrı eve çıkıyor. Sonra Harry'nin babası öldüğü için diğer filmde Harry kendi normal evinde kalıyor. Babasının evinde. Peter de daha zaten minik tek odalı içinde sadece şey olan yatak olan bir daireye geçiyor. Ya işte aslında Spider-Man'in bu olayı bu aslında. Hani süper güçleri var.
İyi yani adam.
Süper güçleri var ama bu günlük yaşamını kolaylaştırmıyor. Aksine zorlaştırıyor. Mesela Batman'in güçleri günlük yaşamını aynen ama mesela Batman'e elersek Batman'in günlük yaşamını güçleri kolaylaştırmıyor veya zorlaştırmıyor çünkü Batman'in bir gücü yok.
Tabii her yere geç kalıyor. Ya s**eceğim şimdi Batman'in Ural bak burada Batman Batman diyorsun
<laughs>
Ya arkadaşlar bakın.
bize.
Ufuk'u bekliyorum.
Batman hakkında böyle konuşmayın ya. Çok yanlış buluyorum bunu yani. Bilmiyorum.
Sikeceğim şimdi Batman'inizi burada ya.
Allah Allah.
Halkın çocuğunu konuşmaya geldik. O çocuğunu konuşturuyorsunuz bize burada yani.
Arkadaşlar bu videodan sonra zaten Ufuk var gücüyle üzerinize saldıracaktır.
Bak Ufuk sana diyorum oğlum bak. Adam değil bu Batman.
Evet şimdi Mustafa kardeşim neyse Batman'i Ufuk'u falan bir kenara bırakalım.
Aynen.
Benim siz ikinize önemli bir sorum var. Benim siz ikinize önemli bir sorum var. Şimdi hani 20'lerimizdeyiz daha hani genciz ve bu film 2002'de çıkmış bir film.
Aynen.
Hani sonucunda birimiz 5 yaşındaymış, birimiz 7 yaşındaymış. Hani bu film büyük ihtimalle zaten Spider-Man benim çocukluğumun kahramanlığıydı. Hani Spider-Man kostümüm vardı. Her çizgi filmini izlerdim Jetix kanalında falan. Hani ben ilk kez kahramanım beyaz perdede gördüğümde çok heyecanlandım. Ve filmi hani ben ağzım açık salya bakarak izledim laf yerindeyse. Yani mükemmeldi benim için.
İlk doğru düzgün Spider-Man filmiydi zaten bu galiba.
Aynen ilk doğru düzgün Spider-Man filmi.
Aynen.
Benim de belki de ilk doğru düzgün izlediğim filmdi. Küçük yaşımda bayıldığım bir filmdi. Siz ilk izlediğinizde ne hissettiniz? O duygularınızı merak ediyorum.
Nasıl ilk izlediğin doğru düzgün filmdi ya? Sen şey falan izlemedin mi? Bir Uzay Destanı, Shining falan.
Kanka hani hayır hafızama yerleşen.
Sonuçta 5 yaşına geldiğinde bunları izlemen lazım.
<laughs> Kanka hafızama yerleşen ve benim ilk izlediğimde hani hatırladığım bir film bu. Hatırladığım.
Ha.
Şu anda 23 yaşında, 5 yaşında izlediğim şeylerin çoğunu, dediğim şeylerin çoğunu hatırlamıyorum. Ama bunu hatırlıyorum. Bu benim için önemli bir hatıra demek ki yer etmiş. Siz ilk izlediğinizde ne hissettiniz bu filmi?
Ya ben filmi ilk valla o zaman kaça gidiyorduk yani ben 2002'de kaç yaşında oluyorum Sözelciyim de amına koyayım.
7 yaşında oluyorsun işte kanka.
Herhalde böyle şeye gittiğimiz zaman falan misafirliğe falan gittiğim zaman izlediğimi hatırlıyorum böyle. Adam gibi de yani senin dediğin gibi ilk olarak hayatımıza giren ilk süper kahraman belki de hani benim için şeydi yani Spider-Man'di.
Spiderman.
Bir tek orada filmde beni en çok şey yapan etkileyen böyle onun o dövüştüğü kahraman var diye bir tane.
İlk film için şey mi? Goblin'i mi diyorsun?
Aynen. Ha işte Yani Spider-Man'den çok o pezevenk aklımda kaldı çünkü korkmuştum yani ondan.
Ciddi misin?
Ama onun haricinde tabii 2002 yılı için yani tabii o zaman bir de ufaksın, çocuksun.
Evet.
Böyle ma atan bir adam çıkıyor işte, çok böyle fantastik bir şey gibi geliyor yani. Şimdi bakıyorsun diğer serilere falan, arasındaki farkı anlıyorsun da o zaman tabii bambaşka yani. Bir de şey hani orada ilk filminde sanırım bir yerde bunun yanında kaldığı işte teyzesi miydi?
Evet.
Halası.
Halası.
Ha, halası bir çocukla beraber evini toplayıp başka bir yere taşınıyordu.
Yok, o diğer filmde, ikinci filmde.
Diğer filmde miydi o? Hani orada falan şey diyordu. Bir çocuğun hayali işte ne olabilir? Örümcek adam olmayı ister falan diye.
Doğru.
Hani o zaman ufakken onu hayal ediyorsun yani. İşte ben de şöyle olsam böyle olsam diye. Öyle bir filmdi yani benim için.
Yani küçükken hani çok abuk subuk şeyler olmayı ister çocuklar. Ben mesela küçükken çöpçü olmak isterdim ama çöpçüden önce Spiderman olmak isterdim.
Ne? Neden çöpçülük?
<laughs>
Kanka bizim işte kapının önünden çöp, bizim kapının önünde çöp konteyneri vardı.
Oğlum nasıl herkes gibi astronot olmak istemedin ya?
O hani kamyon o çöp konteynerini yüklüyor, sonra o kamyon onu kaldırıyor, yüklüyor falan, çok hoşuma gidiyordu o. Ben hiç astronot falan istemiyorum. Ben yaklaşık bir ikinci sınıfa kadar çöpçü olmak istedim. <laughs> İlkokul 2'ye kadar çöpçü olmak istedim.
Vardı vardı öyle bizim sınıfta.
Biliyorum.
Astronot olmak isteyenler vardı. Bak bizim burada mahalleyi biliyorsunuz. Bizim tehlikeli mahalleler var burada. He, burada işte o astronot arkadaşları ben görüyorum arada burada.
Ne yapıyorlar?
Kanka işte başka şekilde astronot oldular.
Kardeşim, kardeşim videoya ceza yedireceksin.
Tövbe.
Sarı dolarlar havada uçacak şimdi.
Yok yani hani YouTube Türkiye'de de böyle bir şey yoksa söyleyelim de hani çocuklar uzak dursun.
Kardeşim şimdi
O zaman yavaştan kapatalım arkadaşlar videoyu. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı filmle ilgili?
Abi film çok güzel. Harika bir film. Batman de piçtir yani. Onu da söyleyeyim.
<laughs> Hayda yine girdik.
hayda. Yine yedik. Evet, videoya ilk atılacak dislike Batman'ciler, sonra Ufuk.
Ufuk direkt premiere gelip atar dislike'ı.
<laughs>
Kardeşim ben de filmi tek kelimeyle bayıldım. Benim zaten çocukluğumun kahramanı ve belki de ilk izlediğim doğru düzgün biletimi vererek izlediğim sinema filmi.
Bak bak kanka bak şunu söyleyeyim. İleride bu kanal çok büyük yerlere inşallah gelecek, tamam mı? O zaman mesela hani katıl butonu açılıyor ya.
İnşallah.
Evet.
Evet.
Yani o zaman mesela Batman piçtir diye buton koy, tamam mı?
Anti Batman'ciler.
<laughs>
<laughs>
Abi Batman'i niye sevmiyorsun ya?
Kanka halkın adamı değil ya. Ya şimdi siyasi örnek de veremiyorum maalesef. Vermek istemiyorum. Yani hem kanalın şeyi açısından hem kendi açımdan.
Yani <laughs>
<laughs> Karşım Silivri sıcak şu anda.
ya biliyorum yakınım da ben. Hemen beni alırlar yani.
<laughs>
Yani hatta uğraştırmazlar. Hani gel derler akşam yani.
Akşam gel yatıya kal.
O zaman arkadaşlar Yüzen Taverna'da bir bölümün daha sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.